Yapay zekâya gelelim. Yapay zekâ yine yine insanların kafasını karıştıran, işte, hani, işlerimizi mi kaybedeceğiz, artık bundan sonra dünyayı onlar mı yönetecek, eee, gibi birçok şey var. Eee, özellikle bu konuda bu yapay zekâ, işte, çoğu zaman müşteri hizmetlerinde kullanılıyor. Görüyorum web sayfalarında bankaların var, eee, önemli e-ticaret sitelerin var. Yani yapay zekâ bugün hayatımızı nasıl etkiliyor? Yani ticari anlamda.
Daha önce hiç bakmadığınız alanlara bakmanızı sağlayabilir. Yani bir kütüphane nasıl kullandığınıza göre değişir tabii ki. Yüzde yüz net cevap veriyorum. İkisini birlikte kullanmalılar.
Bitcoin nereye gidiyor? Yani yatırım aracı olarak iki, ticaretin içinde önümüzdeki üç beş yıl içinde yer almaya başlayacak. Yapay zekâ yine yine insanların kafasını karıştıran, işte, hani, işlerimizi mi kaybedeceğiz, artık bundan sonra dünyayı onlar mı yönetecek, eee, gibi birçok şey var. Eee, özellikle bu konuda bu yapay zekâ, işte, çoğu zaman müşteri hizmetlerinde kullanılıyor. Görüyorum web sayfalarında bankaların var, eee, önemli e-ticaret sitelerin var. Yani yapay zekâ bugün hayatımızı nasıl etkiliyor? Yani ticari anlamda. Eee, ve yapay zekâdan
İnanılmaz işimizi kolaylaştırıyor.
Evet, yapay zekâdan, eee, ne şekilde, yani şu anda en basitinden ne şekilde faydalanabiliriz? Yani bugün iş dünyası açısından?
Yani bu son zamanlarda bir çığır açan Chat G P T var. Ee, biliyorsunuz.
Evet.
Bir de e, bu yazılı komutu görüntüye çevirebilme var. Yani text to image dediğimiz işte Midjourney gibi ya da işte Google'ın DALL-E e, diye bir servisi vardı. Bir sürü versiyonu çıktı. Yani siz yazılı bir şey söylüyorsunuz, o onunla ilgili bir görsel üretiyor.
Hımm.
Ee, şu an yalnız şu durumda, yani güzel görseller üretiyor ama istediğinizi üretemiyorsunuz. Yani orada prompt engineering dediğimiz, yani o komutları nasıl gireceğini biliyor olmak lazım. O bir yapay zeka. Onun bir operatöre ihtiyacı var. İyi bir operatör güzel bir şeyler üretebiliyor. Görsel üretme kısmından bahsediyorum ve hızla ilerliyor. Daha bugün e, çıkan bir...
Ha, görsel, yani kullanacağım diyorsun ki se senin kullanacağın reklam içeriği için görsel yaratabilirsin Chat ChatGPT'den, doğru mu?
Evet, evet, evet. E, bu görselleri hatta video formatında üretmek e, artık mümkün. Örneğin bir görsel oluşturtturdunuz diyelim ki Midjourney kullanarak. İşte Runway diye başka bir program var.
Evet.
Oraya girdiniz, görseli attınız, görseli videoya çevirdiniz.
Hımm.
Yani hareketli bir videoya dahi dönüştürebiliyorsunuz. Ee, bu hareketli videoları kullanarak da neticede bu bir hikaye anlatıcılığı. Yani bu videoları biz bir içerik olarak, bir enstrüman olarak kullanıyoruz. Bunu da yapay zeka sayesinde çok daha hızlı üretebiliyoruz.
Anladım.
Üretim maliyetlerimiz düşüyor. Ee, ve ChatGPT'nin faydaları zaten e, özellikle G P T dört ve eklentiler, internet bağlantısı, grafik çizebilme becerisi, matematiksel hesaplamalar, e, bunlar çok yardımcı oluyor. Ne anlamda yardımcı oluyor? Örneğin Bir pazarlama faaliyeti, işte diyorsunuz ki ben reklam vereceğim. <laughs> Hangi platformlara reklam vereyim? Ya bunu artık ChatGPT'ye sorabilirsiniz.
Sorabiliyoruz yani, sorabiliyoruz yani.
Size e, çok güzel cevaplar verebilir, çok güzel e, öneriler verebilir. Daha önce hiç bakmadığınız alanlara bakmanızı sağlayabilir.
Hı.
Yani bir kütüphane. E, nasıl kullandığınıza göre değişir tabii ki. E, bilgiyi nasıl kullandığınız önemli.
Benim vereceğim reklamı metin yazar mı benim için?
Geleceğin reklamı. E, hocam metin yazarlığı bitmeyecek diye düşünüyorum.
Hı.
E, ChatGPT çok iyi metin yazıyor olsa da e, onu düşünebiliyor mu? O bütünleşik düşünce becerisi daha henüz yapay zekalarda mevcut değil. Yani e, bileşik yapay zekalar kavramını bekliyorlar.
Hı. Görsel tarafta gö görsel tarafta diyorsun sen çok faydalanabiliriz diyorsun.
Daha
Doğru mu anlıyorum?
görsel ve yazılı ikisinde de faydalanabiliyoruz. Ama görsel kısmı daha henüz e, yani profesyonel seviyeye geldiğini düşünmüyorum.
Hımm. Mesela şöyle bir soru sorsam, elime benim bin lira ver, işte bir tane, eee, eee, kadın elbisesi, eee, reklamı vereceğim.
Biraz daha zamanı var.
Tamam. Eee, işte bununla ilgili işte İstanbul, Ankara, İzmir'de işte şu yaş grubunda, şu profilde insanlara reklam vermek istiyorum. Bana sosyal medyadan işte, eee, Twitter, LinkedIn, eee, Facebook, eee, Reel, TikTok arasında bana ö bana, eee, doğru bir, eee, her birinden n ne kadar, eee, paramı bunlara ne şekilde bölmem gerekirse bana akıl akıl ver veya öneri ver desem bana cevap verebilir mi?
Verir. Hatta e, yani bu komutu sorarken ben genellikle şunu ekliyorum e, G P T'ye. Diyorum ki yani bu soruya düzgün cevap verebilmek için ihtiyacın olan başka veriler varsa eğer bana bunları sor.
<chuckles> He.
E, böyle dediğim zaman o da bana diyor ki ya bunu, bunu karar verebilmek için şunları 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 biliyor olmam gerekiyor. Ben de diyorum bunlar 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 e, işte sorunun soruların cevapları.
Hımm.
Şimdi tekrar cevap ver, o zaman daha güzel cevap veriyor.
Wow! Yani aslında, eee, tam cevabı almadan önce daha iyi cevap almak için, eee, bir daha soruyorsun kendisine.
Ee, hocam aslında prompt engineering içerisinde, yani bu e, yapay zeka kullandığımız operatörlük esnasında cevabı almadan önce soruyu verirken e, bir hazırlık safhası e, yapmanızı öneririm.
Hı.
E, nedir?
Ha.
İşte şu an senin görevin bu, şu konu hakkında konuşacağız. Ben sana işte şuna benzer sorular soracağım. Dediklerimi anladın mı?
Hı.
Gibi bir ön e, yani sohbete başlama, ısındırma gibi yapılar yaparak, çünkü çok geniş bir e, hafıza modeli. Bunları yaparak ben gereksiz bilgileri elemeye başlıyorum.
Anladım.
Ha, onun da işini kolaylaştırmak lazım.
Eee, ya yapay zekâyı dijital pazarlama içine nasıl koyuyorsun şu anda? Yani yaptığın çalışmalarda, işte, bu marketplace'le ilgili bir çalışman var. Yapay zekâyı burada ne ne şekilde faydalanıyorsun?
Evet. E, kullandığımız üç farklı alandan bahsedebilirim. Bir tanesi e, Anlık bir şekilde bizden bilgi almak isteyen bazı kullanıcılar. İşte örneğin Amerika'dan anlık bir şekilde bizden bilgi almak istiyor. Lakin biz personelimiz şu an saatlerimiz tam uyum olmadığı için o saatte canlı personelimiz yok.
Evet.
Lakin yapay zeka destekli bir chatbotumuz var. Blokları içerisine koyduk, bilgileri verdik. Yani eğitimini bizim yaptığımız bir yapay zeka var. Bu işte sağlık verisiyle e, beslenmiş bir e, yapay zeka ve kendi çalışma sistemimizle beslenmiş.
Hı.
Yani bizim operasyonel süreçlerimize hakim. Bununla alakalı soru geldiğinde cevap verebiliyor.
Hı.
E, bu alanda kullanabiliyorum ve çok işime yarıyor. Daha önceden yapay zeka olmasaydı sorduğu her soru için ayrı bir cevabı yazıp vermem gerekiyordu.
Hı.
Şimdi ise potansiyel olarak işimizin nasıl işlediğiyle alakalı bilgilerden oluşan dokümanı veriyorum eğitim datası olarak. O dokümanın içerisindeki her şeyi bir insan gibi okuyup anlıyor ve gelen soruları anlayabiliyorsa oradan cevap veriyor, anlayamıyorsa da konunun neyle alakalı olduğunu anlayıp ilgili kişiye yönlendirme yapabiliyor. Örneğin diyor ki ya diş tedavisiyle ilgili bir şey soruyor.
Ha.
Biz bunu hani diş birimimizdeki bir arkadaşıma bağlayayım diyerek bağlantıyı kuruyor.
Ha.
Bir diğeri, şimdi burası bir pazar yeri ve bir ürün bakıyorsunuz. Ürünü bakmadan önce siteye girdiğinizde bir anahtar kelime giriyorsunuz. Ben sizin o girdiğiniz anahtar kelimeden size etiketliyorum. Diyorum ki Taner Özdeş şu tarihte web sitesine girdi ki bunun altında bir sürü e, ayrı datamız var. Cep telefonuyla girdi, şu tarayıcıyı kullanarak girdi, ev internetine mi bağlı, yok kendi internetiyle mi girdi? Bunlara kadar birçok veri işleniyor. E, bu kadar çok yoğun verinin işlenmesi için arkada bir yapay zeka e, çok işimize yarıyor.
Hı.
Ne anlamda yarıyor? Siz blog okurken konuyla ilgili e, ihtiyacınız olabilecek tedaviler aşağıda görüntüleniyor. Yani satış konusunda Netflix'in kullandığı sisteme benzer ya da YouTube algoritmamıza benzer bir algoritma.
Evet. Anladım.
Yani bir diğeri de içerik üretirken kullanıyoruz. Ee, yani sosyal medya içeriklerimizi üretirken biraz önce konuştuğumuz gibi dijital görseller olabilir. Ee, tedaviyle ilgili görsellerde kesinlikle kullanmıyoruz. Ee, o ayrı bir şey. Hani yani öncesi sonrası görüntülerinde modifikasyon kullanılmaz. Yanıltıcı olabileceği için.
Şöyle bir soru sorsam diyorum, işte, işte sağlıkla ilgili, e, turizmle ilgili bir marketplace'im var. E, bu kurum, yani o marketplace'e girecek olan işte klinik, saç kliniği veya diş kliniği. Bunun yanında yine kendisi web sayfasını, e, bulundurup, e, bağımsız olarak ve sosyal medya üzerinden ve, e, reklam verse Google üzerinden, e, ikisini birlikte kullansa, yani bu konuda, e, doğru strateji nedir? Yani sizin marketplace artık giriyorsa tamamen diğer her, her şeyi bırakıp, e, oraya yatırım yapmayıp, yani reklam anlamında diyorum, e, yapmayıp tamamen bütün enerjisini buraya mı vermeli, yoksa ikisi birlikte mi kullanmalı? Buradaki kurum, e, kliniklere, e, ne tür bir tavsiyede bulunuyorsunuz?
Yüzde yüz net cevap veriyorum. İkisini birlikte kullanmalılar. Ben şimdi bizim firmamız iki buçuk yıllık bir firma. Gelecek konusundaki çok ümitliyiz projemizden. Projemize inanıyoruz. Lakin şöyle bir şey söyleyeceğim. Amazon dahi olsa bugün dünyadaki en büyük pazar yerlerinden bir tanesi. Ve siz bir ürün satıyorsanız sağ, dükkan Amazon'a ait. Bir tuşla verinizi silebilir. Bir tuşla sizi artık oradan satış yapmanızı engelleyebilir.
Doğru.
Hiçbir zaman, yani yüz yüze görüştüğümüz kliniklere de söylüyoruz. Bizim zaten yani mottolarımızdan bir tanesi güven, sağlıkla alakalı olduğundan ama kendi projem dahi olsa ben klinik sahibine şunu hep söylüyorum. Bakın pazar yeri bize ait bir platform. Sizin değil. Biz size burada kiralama yapıyoruz. Siz kendi dijital varlıklarınızı kurmalı ve bunların bir dijital varlık olduğunu farkında olarak davranmalısınız. Yani bunu siber güvenlik alanından tutun da içerisindeki kişisel verilerin korunması, arka planda kullandığınız bir e, potansiyel müşteri listeniz vardır. Bu listeleriniz, sitenizin içerisine koyduğunuz fotoğraflar, e, bunların tamamı, yani dijital varlıklarınızın tamamı size ait bir yerde olmalı. Siz buraya ekstradan bir dükkan açıyor olmalısınız. E, o yüzden başka bir, yani genellikle işte dropshipping yapanlar oluyor, e, Etsy'de ürün satmak isteyenler oluyor. Etsy'de ürün bile satıyor olsanız, kendi el, e, el işçiliği ürünlerini dahi satıyor olsanız, kendinize ait bir web siteniz, kendinize ait bir satış kanalınız mutlaka olmalı.
Evet.
Kliniklere şu hizmeti veriyoruz. Biz sizin adınıza satış yapabiliriz.
Hı.
Sizin adınıza reklam yapabiliriz. Biz tabiri caizse kliniğin içerisine hastayı bırakıyoruz.
Evet.
İşlem bitince de alıyoruz. Biz bunların tamamını yapmamıza rağmen size öneriyoruz ki kendi pazarlama faaliyetlerinizi mutlaka yapın ve bu konuda ihtiyacınız olursa biz yardım etmeye hazırız. Yani en iyi çalışan e, şeyler nelerdir? Best practice'ler nelerdir?
Evet.
E, hangi alanlarda hangi anahtar kelimeler daha iyi çalışıyor? E, bu alanlara destek veririz. Çünkü amacımız tek elimize geçirmek de değil. E, ve güven de çok önemli burada. Yani herhangi bir problem olabilir. Web siteye erişilemiyor olabilir. Sizin kendi siteniz çalışıyor olmalı.
Evet. Bunun dışında bu, e, kendi bu kendi pazar yerinizi pazarlarken Google'a veya işte başka web sitelerine reklam da veriyor musunuz? Ya bu
Biz e, hasta getirmek için hedef pazara e, birçok farklı kanaldan online, offline olarak pazarlama faaliyeti yapıyoruz. Klinikleri sisteme dahil etmek için Türkiye içerisinde bir pazarlama faaliyeti, pazarlama faaliyetimiz var ama dijital pazarlama faaliyetimiz yok. Öyle söyleyeyim.
Hı.
Daha çok ağızdan ağza e, ve klinik sayılarını yavaş yavaş ekliyoruz.
E, birden çok fazla klinik olması da e, aynı oranda hastaların artması lazım. Çok fazla klinik olursa pastayı çok fazla bölüşüyor olacaklar ve tatmin olmayacaklar. E, pazar yeri dinamikleri bunlar maalesef belirli bir oranda ilerliyor olması lazım.
Anladım.
E, pazarlama faaliyetlerini e, versiyon üçten sonra yoğun bir çalışma şekline getireceğiz. Ama platformumuz da ücretsiz. Klinikler kendileri girip kayıt olabiliyorlar.
Ne, adı nedir platformun adı nedir?
Med and Joy. E, Med, Medical'in Med'inden geliyor. Joy da işin eğlenceli kısmı. Bir de sağlık turizmine eğlenceli bir e, yüz getiriyor.
Med, Med and, Med and Joy.
Evet, Med and Joy.
And işareti mi var ortada? And var ya.
Yok, N, Niğde'nin N'si, N harfi var ortada.
Med and Joy. Anladım. Okey, süper.
Evet.
Evet, e, programın sonuna geliyoruz. En son konumuz Bitcoin. Seninle yıllar önce Bitcoin konusunu konuşmuştuk. Hatta Ahmet Kaldırım da vardı o zamanlar. O günden bugüne aşağı yukarı yani bir üç yıl oldu.
Evet.
Seninle o programı yaptığımızdan beri. E, e, senin de uzmanlık alanı olsun. Bitcoin o günden bugün nereye geldi? Değerinde bir türlü toparlanma olmuyor. otuz doların üzerine çıkamıyor kolay kolay. E, Bitcoin nereye gidiyor? İki tane soracağım. Bir, e, e, yani yatırım aracı olarak, iki, ticaretin içinde önümüzdeki üç beş yıl içinde yer almaya başlayacak.
Ben önümüzdeki yıllarda yer almaya başlayacağını düşünüyorum. Ee, ve fiyatlamasıyla alakalı sizin de çok iyi bildiğiniz bir alan hocam. Güvenle alakalı olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Yani borsa gibi, yani bu bir e, token. Tabii bunların altyapısal bazı süreçleri var. Bunlar sadece para birimi değil. Bunlar e, birbirleriyle e, authenticate diyeceğim ama onaylama işlemi yapılmış. Yani alıcısını vericisini ispat edebilen ve ortada geçen miktarı ispat edebilen ve bunu çok kolay yapabilen sistemler. Bugün banka iletişiminden daha verimli bir yöntem.
Hı.
Ne kadar direnç olursa olsun bir süre sonra ve her zaman için doğanın kanunudur bu. Kolay yoldan akar. Su kolay yoldan akar. Ve para da daha kolay yoldan ve daha güvenli yoldan akmaya devam edecek. Güvenle alakalı problemlerin aşılması gerekiyor. Ee, ülkeler arası iletişim, e, yani bu tarz kavramlar devreye girdiği için bu süreç biraz yavaşlıyor diye düşünüyorum. Yani sadece insanlara bırakıyor olmuş olsaydık çoktan bu sisteme geçilmişti.
Ben, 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 burada birçok tabii ki kanuni olmayan şeyler de yapılıyor buradan. Yani, e, para transferleri, işte ne bileyim ben. Yani Bitcoin birçok, e, kanunsuz, ahlaksız diyelim birçok şeye de hizmet ettiği için ve kontrol işi olduğu için sanıyorum yani hükümetler tarafından zaten kabul edilmiyor da. Ama bir yatırım aracı olaraktan artık kabul görmesi gerekir mi? E, Bir de bununla alışveriş yapacağım mesela şu anda herhangi bir site var mı? Yani Bitcoin varsa bununla neyi satın alabiliyor, alabileceğim bir şey var mı şu anda? Veya siz mesela bu sağlık turizmde Bitcoin'i bir e, aynı bir kredi kartı gibi ödeme aracı, aracı olarak kullanmayı düşünüyor musunuz mesela?
Biz altyapısal bağlantılarımızı yaptık. Bitcoin'le ödeme alabiliyoruz altyapısal olarak. Yasal regülasyonlar konusunda bazı tereddütlerimiz var. Ee, bu konuyu tam netleştirmeden bu alanda hizmet vermeyi açıkçası düşünmüyoruz. Ama gelecekte e, yani sağlık sistemi olarak Medenco'ya ait bir token, e, Medenco'ya ait bir blok zincir oluşturmayı istiyoruz. Çünkü birçok operasyonumuzu kolaylaştıracağını düşünüyoruz sistem içerisinde. E, bunun haricinde yani e, illegal para transferleri veya illegal işlerin Bitcoin'de olduğunu, bu genel bir algı aslında şey yapıldı. E, vakti zamanında sigara sağlığa yararlı diye doktorların çekmiş olduğu videolar vardı ya hocam. Onun gibi bir propaganda yapıldı. Bugün dünyada en büyük e, kara para işi nakit parayla dönüyor.
Doğru.
O zaman nakiti kaldırmak lazım. Yani e, böyle baktığımız zaman Bitcoin'in hızlı olması, e, takip edilemiyor algısı olması, takip edilemiyor gibi bir durum da çok söz konusu değil. Yani takip edilemeyen sistemler var, evet. Zorlaştırılan sistemler var, evet. Ama bugün konuştuğumuz e, Bitcoin piyasasında, yani bu borsalarda, güvenilir borsalarda e, alıcı, verici, kullanıcı bilgileri, kim olduğu, e, sizden onay istiyor. Onayı alamazsa, sizin fiziksel olarak kim olduğunuzu ispat edemezse, ki bazı e, borsalar, hani dijital borsalar biyometrik verilerinizi istiyor. Başkasıyla eşleştirilemez biyometrik veriler. Nedir? Yüz taramadır, parmak izidir. Ee, sizin siz olduğunuzu ispat etmek, sistemin çalışma amacı bu. Yani alıcının alıcı olduğunu, vericinin verici olduğunu ve aradaki tutarı ispat etmek üzerine kurulmuş bir sistem. Aslında daha güvenli. Ee, vergilendirmeye gelecek olursak, örneğin Türkiye'de bir alışveriş yaptık. Ben sizden bir ürün aldım. yüz lira artı on sekiz ya da yirmi oldu. Güncelleme geldi. yüz yirmi lira ödedim ben size. Siz yüz yirmi liraya aldınız ama yirmi lirasını devlet adına aldınız benden.
Hmm.
Ve bunu ne zaman ödeyeceksiniz? Bir ay sonra, üç ay sonra ya da yıl sonu. Halbuki sistem dijital olmuş olsaydı daha para size gelmeden devlet vergiyi almış olabilirdi.
Doğru. Doğru. Peki yatırım aracı olaraktan hangi Bitcoin e, tavsiye edersin? Yani en azından bir altın gibi alıp bir yere koysak. E, şu anda Ethereum var, birçok şey var. En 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 mantıklısı uzun vade olarak düşünüyorum ben. Hangisine yatırım yapmak en mantıklısı olur? En az en en az riskli e, ve ileride okey, cevap vermek istiyorsan vermek zorunda.
Hocam çok zor bir çok zor bir soru. Ee, böyle bir isim böyle bir isim bile geçtiğinde kişiler
Bitcoin mi Ethereum mesela? Daha o zaman konuşmuştuk mesela Ether, hangisi, hangi cins daha uzun vadede para kazandıracak?
Yani hocam projesine bakmak lazım çünkü çok büyük bir silkeleme olacak bu borsada. Şöyle bir silkeleme olacak. Bazı tokenlar, bazı coinlerin altyapısında hiçbir şey yok. Örneğin Dogecoin gibi. Bu Elon Musk'ın Twitter, şimdi X oldu.
Hı hı.
Burada bir ara tweetler atmıştı, fiyatı değişti. Bu tamamıyla kişilerin o dijital para birimine atfettiği değerle alakalı. Ee, bir değeri de sağlayan başka faktörler de var. Yani bu normal borsada şirkete yatırım yapmak gibi, işte şirketin iç dinamiklerine bakıyorsunuz, kim yönetiyor ona bakıyorsunuz, proje ne için var edilmiş ona bakıyorsunuz. Ben e, yani en başından beri yoğun takip ettiğim e, Matic var. N F T dünyası içerisinde ücretsiz N F T alışverişi yapmayı sağlayan bir blok zincir yapısı. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Bugün ihtiyacımız olan mesela bakıyoruz, genellikle şu problemi yaşıyoruz değil mi? Şarj problemi yaşıyoruz hep. Yani hemen e, birçok elektronik eşyamız var ve bataryamız bitiyor. Yani o zaman enerji sektöründe, elektrik batarya sektöründe iş yapacak firmaların potansiyeli daha yüksek. Ya da bakıyoruz her gün telefonlarımızda işte sekiz K, on altı K bilmem ne boyutlar artmış durumda. Ama hard disk kapasitelerimiz o kadar artmadı. Şimdi e, bulutta e, bu verileri saklayabileceğimiz, depolayabileceğimiz alanlar üzerine çalışan e, sistemler. E, şimdi token'ın ismi aklıma gelmiyor ama önemli olan projenin niteliği.
Evet.
Yani veri depolama üzerinde çalışan bir firmanın değerini ileride artacağını düşünüyorum. Bunlar iyi bir yatırım olabilir. Yani yatırım yaparken bu şekilde uzun vadeli bakılıyorsa olabilir. Kısa vadeli e, yatırım tavsiyeleri çok daha böyle vaktinizi alan şeyler.
Hı.
İşin dinamiklerini bilmeniz lazım. Ben açık söyleyeyim, yani kitap okuma alışkanlığımı bozduğu için bıraktım. Yani sabah kalkıyorum ona bakıyorum, öğlen ona bakıyorum, akşam ona bakıyorum. Ee, yani daha değerli olmadığını düşündüm oradan kazanacağım paranın.
Hı, doğru.
Dedim ki yani bu, bu hızlı şeyi kaldıramıyorum. Tabii ki kaldıranlar, hani bununla ilgili içerik üretenler var. E o da ayrı bir meslek yani.
Evet. Evet, bir programın sonuna geldik bu arada. Herhangi bir şey eklemek ister misin? Ee, sağlık turizmi konuştuk. Dijital pazarlamayı konuştuk. Yapay zekayı konuştuk ve Bitcoin konuştuk. Herhangi, son bir mesaj olarak herhangi bir şey söylemek ister misin? Bunları hepsini kapsayacak veya herhangi bir tanesine e, değinmek ister misin kapatmadan önce?
Yani genel hatlarıyla pazarlamada çok e, kilit bir nokta vardı. E, böyle yüzeysel biraz geçtik ama tüketicinin kim olduğunu farkında olmak önemli bir konu. Sağlık turizmiyle de bağlayacağım bunu. Amerika'da bir e, firmanın seminerine katılmıştık. bin altı yüz tane şubesi var e, Amerika genelinde. Biz de işte hani şubeleşmeye, büyümeye çalışıyoruz ve orada e, yöneticisinin söylediği çok önemli bir şey var.
Biz dedi çalışanlarımızı tüketici kategorisine koyuyoruz.
Hı.
Yani bizim ürettiğimiz şey bir değer, bu değerin tüketicisi. Yani sadece müşterilerimize değil, çalışanlarımıza da, yani bizimle bağlantılı olan herkesi bir benim ürettiğim şeyin bir tüketici gözüyle bakarsam, bu kişiyi o şekilde anlamaya çalışırsam, ihtiyaçlarını daha iyi karşılarım ve daha uzun ömürlü, daha sağlıklı bir ilişkim olur. Ee, bu da en önemli nokta. Yani hem çalışanınıza hem de e, ürününüzü sattığınız kişiye ne yapıyorsunuz, nasıl bir hizmet veriyorsunuz, nasıl bir deneyim sunuyorsunuz, bu kişiler kimler, nelerden hoşlanırlar, bunları yakın e, temasta bulunmak, daha iyi anlamak gerekiyor. Bütün problem orada çözülüyor. Anladığınız zaman zaten şöyle oluyor. Ha, ha demek ondan satamıyormuşum ya da ya işte o yüzden işi bırakıyorlarmış.
Doğru. Yani bu şey, o yüzden mutlu çalışan, mutlu müşteri, mutlu şirket e, konsepti var. Bunu yıl önce Hillside Fethiye e, eğitim verirken e, öğrenmiştim ve ne kadar doğru olduğunu görüyorum.
Evet, evet.
Şu an zaten e, şu an benim danışmanlık yaptığım bir şirket var. Onlar da yani anketlerde hem çalışan mutluluğu, hem bayi mutluluğu, hem de müşteri mutluluğu üçü birden ölçüyorlar. Üçünü yapay zeka üzerinden analiz edip oradan belli bir sonuçlara varıyorlar. Çünkü üçünün birlikte dengeli olması lazım. Bir tane ufak bir öyküyle ben de programı sonuçlandırayım. Bugün bir danışanım aradı bana. Dedi ki ya bugün dedi işte şöyle şöyle ben onlara bir referans vermişim. Şu firmanın C E O'suyla görüştük. Bizi pazarlamada birisine yönlendirdi. E çok güzel geçti toplantı. Harika geçti. Yani bugün tekrar takip araması yaptık. Dediler ki çok teşekkür ederiz. Biz e, bu konuda başka firmayla anlaştık. Şimdi beni arıyor danışanım. Diyor ki ya nasıl oldu ya ben bu kadar her şeyi nerede hata yaptım diyor. E ben dedim yani çok temel bir hata yapmışsın sen. Sen bir kere görüşme, görüşmenin en başında bir kere ihtiyacı net anlamamışsın. Müşterinin ihtiyaçlarını anlamamışsın. Müşteriyi anlamamışsın. Anlamadığın için de muhtemelen o müşteri adayı e sana ya e, yukarıdan aşağı geldiği için ayıp olmasın diye seni dinlediler. Veya kafana zaten daha önce aşağıdaki ekibin bir karar vermişti. E, seni sadece dinlemiş oldular ama hiçbir için sen onların e, istedikleri firma değildin. E, abi çok iyi firmayız. E, ben de ona diyorum ki örnek verekten. Tamam ya sen bugün Salesforce'da da satışı yönetebilirsin. Excel'de yönetebilirsin. E, e, tamam Salesforce dünyanın en iyi satış takip programı. Ama eğer paran yoksa, vizyonun yoksa veya da gelişime kapalıysan gidip Excel kullanırsın. Ha, Excel daha mı e, Salesforce'tan değil. Ama o müşteri için Excel daha doğru tercih. E, bu kadar basit yani. Yani oradan esasında ne, niye anlattım?
Evet.
Bunu senin hikayene bağladın. Yani bugün yan, e, doğru, müşteri doğru olmadığı sürece ne kadar doğru pazarlama yaparsan yap, istediğin sonuçları elde edemeyeceksin.
Tekerlekli sandalyeli adama bir çift ayakkabı almışlar, götürüp e, satmaya çalışıyorlar. Ya şimdi adamın yaşadığı deneyimi düşünsene, yani iyilik yapmaya çalışıyorsun, ayakkabı satmaya çalışıyorsun ama o adam ayakkabıyı görünce kim bilir ne kadar üzülüyor. Bunun bile farkında değiller. Yani e, bazen kendi ürününü satmak çabasına karşıdakine zarar bile verebiliyorlar.
Evet.
Ve bunun farkında olmuyorlar maalesef. Çünkü tüketiciyi tanımıyorlar.
Doğru.
E, tüketicinin e, isteklerini
Ben senin konuşmalarından, konuşmalarından da, e, şöyle anlıyorum. Güven bir numaralı faktör. Doğru mu? Güven çok önemli.
kesinlikle en üstte.
Güven olmadan hiçbir şekilde o, ya, ikincisi de, e, doğru hedef kitleyi anlamak. Bu, yani doğru hedef kitleyi belirlemek. Üç, o, o kitlenin alışkanlıklarını iyi bilmek.
Evet, evet. Yani o bir püf nokta. Yani e, daha kolay akılda kalabilmek için bir püf nokta. Çünkü dediğim gibi kişinin hayatında bir sürü şey değişiyor. Yani kendi hayatınızdan örnek olarak geçirebilirsiniz. Yani ben sabah kalktığımdan akşam yatıncaya kadar neler neler geçiyor. Bunun içerisinde e, ürün satmaya çalışıyorsunuz ki hele ben böyle bir tane reklam çıktım. Kapıya yanaştılar sipariş için, dükkanı parçaladılar. Black Friday gibi öyle olmuyor.
Hı.
Süreçler ısıtmanız gerekiyor, eğitmeniz gerekiyor.
Doğru.
Ee, belki kullanıcı o ihtiyacın farkında bile değil. İhtiyaç oluşturmanız gerekiyor.
Evet.
Ee, yani stratejiniz olması gerekiyor. İşin özü bu. Yani bir strateji oluşturmanız lazım.
Yapay zeka konusunda senin konuşmanda şunu anladım. E, yapay zekaya ne kadar doğru soru sorarsak o kadar doğru cevap alırız.
Evet, kesinlikle.
E, belki bu, be-, belki de bir defa değil birden fazla soru sormamız lazım yapay zeka ki tam istediğimiz cevabı alabilelim.
Evet, hazırlık evresi çok işe yarıyor. Yani konu başlığını biraz daraltırsanız onun da hani e, ya hangi kitaplara bakayım, işte yani diğerlerini bir eleyelim, bu konu hakkında konuşacağız dediğinizde daha doğru sonuçlar veriyor.
Evet. Ben, e, tabii duygusal zeka eğitmen olarak her zaman şunu diyeceğim. Yani siz yapay zekayı dinleyin. Ama her zaman, her zaman kalbinizi dinlemeye devam edin. E, kalp, kalp.
Hocam size çok önemli bir şey söyleyeceğim bu noktada. Bunu e, not almıştım. Yani bunu iyi hatırlattınız.
Yok, demek ki, demek ki senin enerjini okudun demek ki. <chuckles>
<laughs> E, şimdi OpenAI, bu ChatGPT'nin e, geliştiren firmanın kurucularından Sam Altman'a e, şunu sordular. Yıllardır yapay zeka üzerinde çalışmalar yapıyorsunuz. İnsan zekası hakkında ne öğrendiniz? Yani çok güzel bir soruydu. E, gazeteci sordu. Ee, dedi ki daha önceden ben dedi zekanın sadece insanlara e, bahşedildiğini düşünürdüm. Ama dedi bu tarz birbirleriyle iletişim halinde bulunan veri kümeleriyle çalıştıkça her bir veri kümesinin aslında bir bilinci olduğunu anladım diyor. Yani bu aslında şuraya çekilebilir. Yapay zeka diyoruz ya, bir bilinci var. Yani Facebook diyoruz ya, bir bilinci var. Ki bunu çok uzun zamandır söylüyorum. Yani Facebook beni manipüle etmeye çalıştığını, bazı yan etkileri olduğunu, bunlarla ilgili testler yaptığımı Facebook'a bile söyledim. Ee, böyle böyle sonuçlar oluyor diye. Ee, Geoffrey Hinton da bugün e, yani bu hafta diyeyim daha doğrusu bir açıklama yaptı. O da e, yapay zekanın duyguları e, ya gelişecek ya da zaten şu an çoktan var diyor. Yani yapay zeka diyoruz ama bunun e, duygulardan arındırmak aslında çok mümkün değil.
Evet.
Çünkü sensörleri var, duyu, yani bu bir duyu ve duyguları da olması gerektiğini ben de düşünüyorum.
Evet. Eee, ki en son şeye gittim, bu Oscar ödülüne aday ve olmuş Oppenheimer, bu atom bombasının, eee, o filmi seyrettim.
Evet,
üç saatlik film. Çok güzel bir belgesel. Eee, orada tabii ki o nihai bombanın, eee, sonuçları içinde ne kadar insanların içindeki bilgi, deneyim, duygu, zekâ, yani hepsi bir araya geliyor ve ve oradan i süzüle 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 atom bombası, eee, sonuç olaraktan ortaya çıkıyor. Yani o yüzden, eee, çok güzel bir kit eee, film. Eee, anlamı açısından diyorsun insan zekâsı, insan duyguları.
evet,
Eee, bir de işte, eee, yapay zekâ bilgiyi koyarsak bir yere. Eee, ama hiçbir şey öyle çok kolay ortaya çıkmıyor. Yani öyle çok büyük, eee, fikirler, eee, çok süzüle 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 çıkıyor.
evet. E, neyse ki yapay zeka süreçleri biraz hızlandırıyor hocam.
Evet. Evet.
Yani e, işimizi kolaylaştırdı.
Aynen öyle.
Daha böyle uçuk teknolojik gelişmelere hazır olabilirsiniz yani.
Evet, bu Doğru.
Zaten görüyoruz son beş yılda olan gelişmeler uçuk.
Doğru. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Fehmi Atıcan'a çok teşekkür ediyoruz. Eee, biz yine umarım ileride yine iki bin yirmi dört yine güzel bir konuyla yine karşınıza çıkarız.
Ben teşekkür ediyorum hocam beni ağırladığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Umarım.
Eee, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.